Evet arkadaşlar, bugün sizlerle G T A beşte trenin sahibini öldürürsek ne olur onu göstereceğim. Evet, biz buradayız. Trenin sahibi burada. Şimdi sıkıyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar öldü. Tren şu anda boş boş gidiyor. Düşürdük. Aha arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı dedim. Ama en sonunda polis geldi. Bir yıldız olduk. O da gider diye düşünüyorum hemen. Polis biz zaten ama polis falan pek gözükmüyor. Şurada var. Gidiyor. Evet, bu şekilde hala gidiyoruz. Polis hala var ama e, polisin kendisi yok. Şuradan geçiyor şimdi. Polisin benim beni görmesini sağlamaya çalışıyorum ama görmüyor, geçiyor, düştüm. Çık, tamam. Geri çıktık sonunda. Atlasam mı? Hayır hayır hayır, kalk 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 kalk. Ah tamam. Son saniyelerde düşmedik, kurtulduk. Ve bu ara polis de gitti. Evet. Evet, bu şekilde de öldük.